Evet yine yeni yeniden karşınızdayım dostlar. 20 bin lira bakiyem vardı. 17'ye kadar düştüm bir videoya gireyim dedim abi. Video çekmezsek oyun ödemiyor abi. Totem yapıyor son zamanlarda dostlar. Bakalım bugün nerelere taşıyabileceğiz. Bundan öncesinde bir 10 bin lira yedim bitirdim. Ondan sonra dedim bir 20 daha atacağım abi. Bugün para kazanmamız lazım çünkü. Oynadığım siteyi de yorumlara açıklamalara bırakacağım haberiniz olsun. Farklı diğer üye olduğum siteleri de koyuyorum aşağı dostlar. Mükemmel yılbaşı bonusları var haberiniz olsun. Yararlanmak istiyorsanız aşağıdan linkten hemen gidebilirsiniz dostlar. Videomu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben de güzel bir çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdiden ufaktan infosunu vermiş olalım abi. Şimdi şans açık. 150 TL'den farmlıyorum. Yüksekten farmlayıp küçükten satın alacağız. Bu taktiği genelde yapıyoruz zaten. Canlı yayınımızda da güzel bir vurgun yapmıştık. Son yayınımızda hatırlıyorsanız. Yayınlara da gelmek istiyorsanız abone olmanız yeterli değil dostlar. Bildirimler açın. Görmüyorsunuz çünkü. Yayına girdiğimiz zaman hepinizi bekliyoruz dostlar. Bilginiz olsun. Hepiniz özel davetlisiniz. Umarım bugün şöyle şansı açık bir oyun olur. Yeterince kaybettik zaten. Daha fazla kaybetmek istemiyorum abi. Bugün buradan mükemmel olabildiğince güzel bir para alıp çıkmak istiyorum. Olabildiğince de risk alacağım. Risk almadan risk olmaz biliyorsunuz abi. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde buradan para çıkaracağız. Şu beğeni dileniyor gibi oluyorum ama dostlar beğeni bizim için önemli. Niye derseniz eğer bana herhangi bir getirisi götürüsü bir şey yok ama kanalın sağlam kalabilmesi için sahte spamlardan kapatılmaması için sizin beğenileriniz ve yorumlarınız benim için önemli. Nokta bile olsa bir yorum atarsanız ve yayını videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Çok makbule geçer dostlar. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Giriyor muyuz lan? Ah be oğlum. Bir şeker daha alsa orada 12 binlik oyuna giriyorduk az daha. Neyse farmımız bitsin sonrasında satın alma yapalım. Yavaş yavaş arttır arttıra bir şekilde kasayı katlarız abi. Büyük vurgun yapıp buradan çıkmak istiyorum. Umarım şans benden yan olur dostlar. Umarım şans bizden yan olur. Hadi bakayım. Şöyle kaç paralık alalım? Bir 6 binlik bir satın alma yapalım değil mi? 6 binlik bir satın alma iyidir abi. Kasamıza oranla güzel para. Kasamız oranla güzel para abi. Bir şekilde bir şekilde oyun ödemesi lazım. Yani yaklaşık bir buçuk saattir oynuyorum ödemedi. Bir de bakalım video çekerken ödüyor mu? Bir de bakalım video çekerken deneyelim dedim. Umarım öder. Umarım öder. İki turu boş geçti diyebiliriz. Devam et oğlum. Az çok deme boş geçme. Hop 100x'i kaçırma be. Kaçırma be. Kaçırma be. 100x kaçmasa orada güzel şeyler olabilirdi. Bir uzatma ver o zaman. Bir uzatma ver soğusun içimiz. Ya da büyük çarpan aç şimdi. Uf güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun büyük çarpan. Oğlum be. Neyse 12 çarpan gene fena değil de. Yine fena değil de daha büyük bir şey ödeyebilirdi. 3000 ödedi. Yarısından fazlasını çıkardık paranın. Son 3 tur.
Son 3 tur hadi. Bakayım öde la köpek öde. 12 çarpan. Artı 5'imiz de var. Güzel. Güzel. Morları patlatabilirdi. Patlatmadı. Sıkıntı yok. Son iki tura gireceğiz. Son iki tura gireceğiz. Parayı çıkardık bile. Artı 5 ile beraber 7 turumuz olacak. Hadi bakayım. Hadi bakayım o artı 5'i boşa vermezsin sen. Şu anda para bitmişti mesela. Yani tur bitmişti. Para kazanmamıştık. Artı 5'in faydası olması lazım. Bakalım. Güzel para ödemesi lazım. 4 tur kaldı bu turdan sonra. 6213 lira çıktı. Son 3 tura gireceğiz. Şu birincisi. Yap güzelliğini oğlum. Yap güzelliğini. Bir komboyu bir yakala boş geçme be. Son iki tur şimdi. 6621 lira var. Güzel. Morlar geliyor. Güzel çarpan var. Harikasın oğlum be. Mükemmelsin lan 660 lira. Oy çarpanlara bak. Koydu burada çocuğu. Uhuhu. Lan ne oldu bir anda? 40 bin lira. Oğlum sikeyim. Uhuhu. Zararı çıkardık kâra da geçtik. Zararı çıkardık kâra da geçtik. Bugün güzel başladık. Abi bugün güzel devam ediyoruz. Güzel başladık diyemem. Güzel devam ediyoruz diyelim dostlar. Mükemmel oldu bu. 59 bin lira kasa var. Alıp çıkardım ama hedeflediğim para bu değil. O yüzden abi alabildiğim kadar risk alacağım. Bir 10 binlik daha satın alıyorum. Oyun böyle ödemeye devam ederse eğer açtık herhalde. Bayağıdır oynuyorum çünkü. Bir saat, bir buçuk saat oldu neredeyse. Ödemiyor. 10 bin yedik, 20 bini eritiyorduk. Videoya girdik abi. Görüyorsunuz olanları. İşte bu. İşte bu. Kameranın etkisi. <laughs> Kameranın etkisi abi. Güzel. Güzel para kanka. 2000 lira çıktı. Devam et lan aynı şekilde ödemeye. Köpek. Güzel ekran. Bir 50 çarpan 100 çarpan indir bakayım bir. Bir 50 100 indir bakayım. Hadi oğlum. Haydi oğlum be morları gene 7'de bıraktı bak. Abi morlar ne güzel patladı. 10 tane vardı orada. 10 tane mor patladı direkt 660 lira biriktirdi. <laughs> Hadi bakayım. Son 6 tur. Öde öde. Bir uzatma ver bakayım. Vermedi. Sıkıntı yok. 5 turumuz kaldı. 3540 lira çıkmış. Yeterli değil ama daha fazla ödemesi lazım abi. Abicim, canım abim. Hop, elmalar geliyor. Büyük çarpan lazım. Harikasın. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. İşte bu. İşte bu yapman gereken bu. 5300'ü de aldık. Para çıktı sayılır. 8800 çıktı. Son iki turda bir şeyler daha yapması lazım. Son tur. Yap şurada güzelliğini. Yap bir 50 çarpan 100 çarpan hadi. Haydi oğlum. Maviler eksik kaldı. Sıkıntı yok abi. En azından zarar yazmadı. En azından zarar yazmadı. Sıkıntı yok. Parayı çıkardık. 60 bin var. Devam ki abi 10 bin liradan. 10 bin liradan devam ki. Kardan oynuyoruz şu anda. Rahat rahat oynayabiliriz. Rahat rahat oynayabiliriz. Ödemese bile bir sonraki turların beslemesini yapmış olur. Sağlam vurur çıkarız. Hadi bakayım. İlk tur boş. İkinci turda boş. Yapma. Üçüncü turdayız. Boş geçme oğlum. Üçüncü, dördüncü tura girdik. Bak hala boş gidiyorsun. Yap şurada güzelliğini. 16 çarpan ama fazla para biriktiremedi. Sıkıntı yok. Devam kebabuş.
Son 5 tur. Hadi oğlum. Hadi yap şurada. Boş geçmemen lazım. Boş geçmemen lazım çocuk adam. Öde lan köpek öde. Şerefsiz seni hadi bakayım yeter. Kurbanım olayım öde. Bugün bize Serdar dedirttiremeyeceksin. Ödeyeceksin çünkü. Eşek gibi ödeyeceksin. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kardan oynuyoruz. Kardan oynuyoruz. Bir sonraki turun beslemesini yaptık. Arttırıp satın alalım abi. Hatta bak şöyle bir çılgınlık yapalım. Şans açık farmlayalım hatta. 437'den şöyle bir şöyle bir farmı atsın bakayım bir. Yukarıdan gireceğiz sansın oyun. Sonra düşükten girelim. Ah keşke dedirtsin. Yani şimdi yukarıdan farmlayıp düşükten ödediği zaman lan keşke yüksek alsaydım diyor. Dedirtiyor sana. Sonraki oyun ödediği zaman yüksek satın alıyorsun ödemiyor. Biz bu oyunun psikolojisini çözdüğümüz için yukarıdan farmlayıp düşükten satın aldığımız zaman genelde ödeme yapıyor dostlar. Haberiniz olsun. Bu taktiği birçok kez denedik. Canlı yayında da videoda işe yaradı. Size de tavsiyemdir bu şekilde işlem yaparsanız bir tık daha kazanma şansınız artabilir abi. 15 bine çıkardık bahisi. 33 bin kasada. 15 masada. Hadi bakalım. Hadi bakayım oğlum. Güzel para öder bak. Çarpanları yakalarsak güzel para öder abi. Hop morlar gelir. Morlar gelir. Bir tane eksimiz var. Hayır bir tane eksik mor. Oğlum yapma be. Maviyle moru bir patlatsa bir 50 çarpan atsa bizim iş oldu. Üçüncü turdayız bak. Dördüncü tura giriyoruz. Boş geçme oğlum. Hadi çocuk adam. Yaparsın. Artı 5 mi? Onu da verme diyor. Abi çok kötü gidiyor. Son 6 tur. Hadi yarısı bitti bak. Yap. Yap güzelliğini. Hep 7'de bırakıyorsun mavileri ya. Devam. Son 3 tura gireceğiz bu turdan sonra. Hala boş gidiyoruz. 1965 lira çıktı yetersiz. Oyun terse mi döndü acaba? Ama zorlayacağız. Ama zorlayacağız. Bir şekilde para çıkması lazım buradan. Son 2 tur. Şimdi son tur yapma. Evet güzel ekran. Yeşilleri indir. 20 çarpan var. Ah oğlum be. Ah oğlum be. Güzel çarpanı yakaladık ama fazla para biriktiremedik. 6000 lira ödedi gönderdi bizi. Kötü. Kötü ama zorlayacağız. Zorlayacağız. Şansımızı yapacak bir şey yok. Bir 15 daha sıkıyoruz abi. Bir 15 daha sıktık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şurada ödemesi lazım. Bir tık yukarı taşır kasayı. Hadi. İlk tur boş. İkinci turdayız. 20 çarpan yine kaçtı. Yapma. Üçüncü tur. Güzel. Güzel oğlum. Şimdi büyük çarpanla devam. Büyük çarpanla devam. Ü- Üzüm de geliyor. Aynen öyle. Büyük çarpan elma. Elma da geldi. Büyük çarpan yok. Ah be oğlum be. 517 lira birikti ya. Ulan 50 çarpanı bir atsa şuraya bizim iş oldu ya. Hop gene güzel ekran. Kalpler bir tane eksik harikasın geldi o da. Geldi o da. Güzel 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 güzel. Güzel gene fena değil. Yine fena değil abi. Mükemmel. 14.500 lira tertemiz. Büyük çarpan yine atmadı ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zarar yazmadı. Artı 5'imiz de var orada. Mükemmel oldu. 18.000 çıktı bile. Son 10 tura gireceğiz bu turdan sonra. Ödeyecek. Öde lan köpek öde. Hadi bakayım.
Hadi kızım. Hadi kızım Suat yaparsın. İndir. Son 5 tura gireceğiz. Yapar daha bir şeyler. Yapar daha 5 tur var. Koskoca 5 tur var. Oyunun yarısı duruyor daha. Hadi. Evet. Karpuzlar. Evet. Devam mı? Devam mı oğlum? Elmalar var. Elmam var. 2 tane eksik. Gelmedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada da para var. Burada da para var. 2500 lira daha aldık. Kaç turumuz kaldı? 20 bin çıktı bile. Son 3 tura gireceğiz bundan sonra. Şu birincisi abi. Yine güzel çarpan vardı kaçtı. No problem. 33 çarpan. Güzelsin oğlum. Mükemmelsin oğlum. Mükemmelsin oğlum. Biraz daha. Biraz daha mükemmel. Harika gidiyorsun. Harika gidiyorsun. 742 lira. <laughs> 33 çarpan var orada. Koydum çocuğa. 24.500 mü? <laughs> 45 bin oldu. 24 de kasada vardı. Koyuyoruz. Koyuyoruz çocuğu çıkıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Ödeyeceksin köpek seni. <laughs> Mükemmel oldu. Abi süpersin ya. 71 bin liraya kadar çıktık. Zararı çıkardık bugünkü. Kâra da geçtik ama oyunu böyle açık yakalamışken salmıyoruz abi. Son bir kurşun daha atıyoruz. 50 bin alt limit yapalım. Burada ne öderse öyle devam ederiz. Sağlam öderse çıkar gideriz. Ödemezse dururuz abi. Yapacak bir şey yok. 50 bin alt limit yapıyoruz. Devam ki babuş hadi. İlk tur boş. Güzel çarpanlar kaçtı. Hadi oğlum. İkinci tur boş mu? Boş. Üçüncü tur. Boş geçme artık bak. Öde. Öde bir sevindirdin. Zirveye çıkar bizi. Haydi oğlum be. Hadi oğlum boş geçme be. Hadi oğlum boş geçme be. Lütfen. 850 lira ödedin. Daha 5 turumuz var ama kötü gidiyoruz. Kötü gidiyoruz abi bak. Bir dünya çarpan kaçırdın. Yapma şunu artık. Öde. Karpuz gelecek. Artı 5 istiyorum. Artı 5 istiyorum. Artı 5 istiyorum ya da çarpan 10 çarpan attı. 4300 lira var ama yetersiz. Son 3 lira kaldık. Son 3 lira kaldık. İstediğimiz para çıkmadı. Dörtte birini anca çıkardık paranın. Bastığımız paranın dörtte biri zor çıktı. Son 2 tur. Son tur. Yap şurada. Yap şurada oğlum. Bir büyük çarpan at. Bir büyük çarpan toparla lan şurayı. Ah morları boş bıraktı orada. Kötü. Abi limit mimit yok. Bir daha alacağım yapacak bir şey yok. Oyun çok çok ince bir misine gibi bir şey tutuyor. Bir yıksak orayı bir koparsak gelecek devamı. Gelecek devamı. Verdiğim sözü 10 dakika tutamıyorum ya. <laughs> Verdiğim sözü 10 dakika tutamıyorum öde. Alt limit 50 bin dedik gene duramadım. Yapacak bir şey yok. Ödeyecek oyun. Hissediyorum. Ödemezse zorlayacağız. Şansımızı güzel ekran devam et oğlum. Bir büyük çarpan atsana bir şey deneyeceğiz. Bir büyük çarpan atsana 840 lira var. Yapma şunu be. Yapma şunu işte be. Dördüncü tur. Beşinci turdayız. Artık bir şey yap. Üzüm. Erik lazım.
Yetmedi gene. Son 5 tur. 50 çarpan var. Devam. Devam oğlum. Devam. Güzel ekran. Harikasın. Karpuz indir. Karpuzda elma da var orada. Elma da var orada. Yeşil lazım şimdi. Yeşil. Yeşil. Bir tane yeşil eksik. Bir tane yeşil eksik geliyor. Geldi o da geldi. Üzüm de geliyor. Üzüm de geldi. O da riski paraya bak. Paraya bak 60 çarpan oldu. Son. <laughs> Bir 630 lira birikti. Bir 630 lira birikti. 97 bin lira. <laughs> Koyduk çocuğu. İşte bu olması gereken buydu. Tek turda 100 bin. <laughs> Daha fazla oynamam. Koyduk çocuğu. Abi yeter. Abi yeter mükemmel oldu bu. Hedefimize ulaştık dostlar. Hedefimize ulaştık. Biraz da oynayıp parayı kaybetmeye gerek yok. Aldık kaçıyoruz. 104 bin orada. 36 da orada 140 bin tertemiz para dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah. Bay bay.